Selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyim. Bugünkü yeni videomda sizlerle Türk takımlarımızın Avrupa'daki maçları üzerine konuşuyoruz. Evet, videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olur. Videomu izleyip beğenirseniz, like, beğenmezseniz dislike atıp yorum atıp bildirim zilini de açarsanız beni çok memnun eder, mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. 4 tane takımımız Avrupa'da dolu dizgin yollarına devam ediyor ve son dönemece son viraja girdiler. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor'un oynadığı bir dörtlü takımımız var. Evet, hepsine de bu yolda başarılar diliyoruz. İnşallah 4 takımımızın 4'ü de fire vermeden gruplara kalır, bizleri mutlu eder. Gruplara kalmasını cani gönülden istiyoruz. Fenerbahçe Twente ile, Galatasaray Molde ile, Beşiktaş Dinamo Kiev ile, Adana Demirspor ise Kulüj, Adana Demirspor ise Genk'le oynuyordu arkadaşlar. Zorlu maçlardı. Evet, Dinamo Kiev Türk takımlarının her zaman ters gelen bir takımdı. Beşiktaş'a yine tekrar çıktı. Twente Hollanda'nın güçlü takımlarından birisiydi. Güçlü takımlarından birisiydi ve Fenerbahçe'ye çıktı. Daha önce de zaten Fenerbahçe ile karşılaşmıştı. Dinamo Kiev'de daha önceden Beşiktaş'la karşılaşmış ve birçok Türk takımıyla karşılaşmış ve Dinamo Kiev Türk takımlarına da üstünlük sağlamış bir takımdı. Buraya kadar gelen, ilk defa Avrupa Kupaları heyecanı oynayan, ilk defa Avrupa Kupaları maçlarına çıkan Adana Demirspor ise Belçika'nın güçlü takımlarından biri Genk'le karşılaşmıştı. Aslında bakıldığında bence Adana Demirspor için çok da güçlü bir rakip değil. Adana Demirspor'un dişine göre bir takımdı. Dişine göre bir rakipti. Ve bir de Galatasaray Molde ile eşleşmişti ki Galatasaray için en kolay rakip gelmişti. En kolay rakip Galatasaray'a Molde olarak gelmişti. Galatasaray'ın burada çok rahat eleyeceğini, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin Adana Demirspor'un ise maçlarının daha zorlu geçeceğini düşünüyorduk. Ama belki de düşündüğümüz gibi olmadı. 3 takımımız galibiyetle dönerken ilk maçlarından bir takımımız da yenildi. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray galibiyetlerle dönerken ikinci maçta işte önemli bir avantaj elde ederken Adana Demirspor ise galip gelemedi, mağlup geldi. Ama ümidimizi yitirmedik, umudumuzu kaybetmedik arkadaşlar. Kendi evinde oynayacak Adana Demirspor inşallah da kazanacak arkadaşlar. Adana Demirspor için zorlu bir maçtı. Zorlu maçı da kaybetti. Evet, Fenerbahçe en rahat maça çıkacak olan, ikinci maça en rahat çıkacak olan takım. İlk maçını 5-1 kazanmasıyla herkesin bu kadar rahat bir galibiyet alacağını düşünmediği Fenerbahçe 5-1 gibi önemli net bir skor aldı ve ikinci maç için çok büyük bir avantaj kaydetti. Neden? 5-1'in sonucunda yenilse bile ben Fenerbahçe'nin eleyeceğini düşünüyorum. İnşallah yenilmez, eler.
Yine hepimiz 4 takımımızın 4'ü de beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Adana Demirspor 4'ü de eleyerek bir üst tura çıkar, eleyerek gruplara kalır ve eleyerek gruplara kalması demek de arkadaşlar bizim ülke puanımız açısından çok önemli. Şu ana kadar aldığımız ülke puanlarıyla 10. sıraya kadar çıktık. İnşallah daha da yukarılara çıkacağız. Bunu görürüz inşallah. 4 takımımıza da bu yolda başarılar diliyoruz ve bu takımlarımız dinlenme fırsatı buldular. Bu da aslında güzel bir şey. Çünkü bu hafta Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Adana Demirspor maçları çıkmayacak. Fenerbahçe Başakşehir'le oynayacaktı. Maça çıkmıyor. Dinleniyor. Galatasaray İstanbulspor'la oynayacaktı. Maça çıkmıyor. Dinleniyor. Beşiktaş Adana Demirspor'la oynayacaktı. Maça çıkmıyor. Dinleniyor. Adana Demirspor ise Beşiktaş oynayacaktı. Maça çıkmıyor. Dinleniyor. Neden? Çünkü bu önemli maçlar oynanacak. Önemli viraj. Salı, çarşamba, perşembe günleri tekrar hemen akabindeki salı, çarşamba, perşembe gününkü maçlarda hemen eleme maçları tekrar oynanacak. Rövanşları tekrar oynanacak. Takımlarımızdan bu maçlara giderken sakatlık olması engelleniyor. Hem sakatlık olması engelleniyor hem de oyuncularımız, takımlarımız yorulmasın. Daha dinç bir şekilde bu maçlara çıksın. Takımlarımız elesin ve gruplara kalsın isteniyor. Hani yorumcu Ahmet Çakar ise bu maçların ertelenmesini doğru bulmuyor. Oynanmasını doğru buluyor. Oynanmalıydı. Daha sonra bu takımlarımız gruplardan çıktıktan sonra çeyrek final ve yarı final maçları oynanırken o zaman da tekrar takımlarımızın maçlarını erteleyebilecek misiniz diye soruyordu. Bence de ertelenmesi doğru değil. Çünkü İngiltere'de de Avrupa Kupalarına giden maçlar var. İtalya'da da var, İspanya'da da var. Yani bu yoğun tempoya takımımız alışmalı. Gelen futbolcular bu yoğun tempoya alışmalı. Bu lig bizim ligimizin yatma ligi olmadığını anlamalılar. Hani böyle olduğunda ama rahatız deyip biraz daha salabiliyorlar. Bunların olması da engellenmeli. Takımlarımız aslında dinlenmesi de şöyle iyi. Argın yorgun maçlara çıkmayacaklar ve belki sakatlık olması engellenmiş olacak. Sakatlık yine idmanlarda yapılırken de olabilir. Futbolcuların idmanlarına dikkat etmesi gerekiyor. Sakatlanmaması gerekiyor ki maçlara sakat oyuncularımız olmadan çıkmamız önemli. Fenerbahçe'nin çok rahat bir maç geçireceğini, deplasmanda Hollanda'da da olsa ilk maçı 5-1'lik galibiyetin verdiği avantajla çok rahat bir maç oynayacaklar diyorum. Galatasaray deplasmanda oynamıştır. Kendi evinde oynayacak. 3-2'lik Molde galibiyeti vardı deplasmanda. Beni en çok şaşırtan maçlardan birisi Galatasaray olmuştu. Galatasaray için çok basit bir rakipti. Galatasaray'ın yani yedeklerinin bile belki de rahat yenebileceği bir takımken biraz zorlandı ama olsun. Sonuçta önemli olan galip gelmesi, ikinci maça avantajlı çıkması, ikinci maça moralli motivasyonu çıkmasıydı. Ve bu maça, ikinci maçta moralli motivasyonu çıkacak ve Molde eleyecektir düşünüyorum. Bir kaza olmayacaktır, bir sürpriz olmayacaktır diye düşünüyorum. Yine Beşiktaş Dinamo Kiev zorlu maçtı. Ben Dinamo Kiev'in gelmesini hiçbir zaman istemedim. Dinamo Kiev'in rakibini ilk maçta 1-0 yenmesinden sonra sevinmiştim. Dinamo Kiev belki elenir diye ama elenmedi, eledi.
Beşiktaş 1-0 öne geçti. Dinamo Kiev 1-1'i buldu. Beşiktaş 2-1 öne geçti. Dinamo Kiev 2-2 buldu. 90+4'te yeni transferimizin golüyle 3-2 kazanmamız bizler için çok önemli oldu. Şimdi en önemlisi Adana Demirspor. Tamam mı? Devam mı maçına çıkacak. Kendi evinde oynayacak. Tamam mı? Devam mı maçına çıkmış olacak. Buraya kadar gerçekten çok iyi geldiler. Buraya kadar gerçekten çok iyi oynayarak geldiler. Muhteşem oyun oynadılar. Göz dolduran oyun oynadılar. Oyuncularımız bireysel olarak Adana Demirspor'da gerçekten çok iyi bir oyun sergilediler. Hepsi elinden geleni yaptılar. Hepsi galibiyet için bir şeyler yaptılar. Bir çaba sarf ettiler. Gerçekten güzel oyun, güzel paslaşmalar, güzel asistler, güzel goller izlemiştik ama Genk maçı olmadı. Olsun, bu da bir nazar boncuğu olur. Nazar boncuğu olsun. Adana Demirspor'un kendi evinde, kendi sahasında, çılgın taraftarın önünde, mavi şimşeklerin önünde kaybetmeyeceğini, en azından penaltılara, en kötü penaltılara gidip penaltılarda eleyeceğini düşünüyorum ki inşallah da eler. Sizce takımlarımız neler yapacak? Avrupa maçlarında neler yapabilir? Gruplara kalabilir miyiz? Yeni ikinci rövanş maçları nasıl biter? Galibiyetlerle mi? Burada biz elemiş olacağız yoksa gruplara kalacağız, yoksa beraberliklerle mi, yoksa yenilerek mi? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın eleyeceğini ama yenerek eleyeceğini, ikisi de galip gelecek, eleyecek. Beşiktaş berabere kalarak eleyecek gibime geliyor. Adana Demirspor ise 2-1 yenildiği maçın rövanşında Genk'i yenecek ve o şekilde de eleyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Adana Demirspor'un tabii ki ilk maçtan aldığı 2-1'lik galibiyet, 2-1'lik galibiyet olsaydı çok daha iyiydi ama ilk maçtan aldığı 2-1'lik mağlubiyet çok kötü. Keşke 2-1'lik mağlubiyet değil de 2-1'lik galibiyet deseydik. 4 takımımızın 4'ü de galibiyetle gidiyor deseydik olmadı. 4 takımımızın 3'ü galip geldi, biri mağlup geldi. Ama Adana Demirspor 2-1 mağlup olsa da eleme şansı var. Bakalım neler olacak. İnşallah galibiyetlerle alarak yolumuza devam edeceğiz. Ülke puanımızda katkılarını yaparak yoluna devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, benim görüş ve düşüncelerim bunlar. Adana Demirspor gerçekten güzel oynuyor. O güzel oyununu sergilerse tekrar galip gelip kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe gerçekten 5-1'lik bir net ama çok net bir skorla geçecek. Ben biraz daha burada Fenerbahçe antrenörü İsmail Kartal biraz daha yedek ağırlıklı. Çok fazla oynatmadı. Belki de fazla süre vermedi. Yeni transferleriyle de birlikte bir kadro çıkartacağını düşünüyorum. Galatasaray ideal 11 ile Beşiktaş ideal 11 ile çıkacak. Galatasaray rahat bir galibiyetle eleyecek. Beşiktaş'la berabere kalarak eleyecek diye düşünüyorum. Sizce Adana Demirspor eleyebilecek mi? Elerse nasıl? Elenirse nasıl elenir? Beşiktaş eleyebilecek mi? Elerse nasıl? Elenirse nasıl elenir?
Galatasaray eleyebilecek mi? Elerse nasıl? Elenirse nasıl elenir? Ve Fenerbahçe eleyebilecek mi? Elerse nasıl? Elenirse nasıl elenecek? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim düşünce ve görüşlerim bunlar. Sizler de düşünce ve görüşlerinizi istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Benim söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Artık futbol videolarıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Destek olan herkese teşekkür ediyorum. Destek olmayanlara da teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.
All day.